Merhaba arkadaşlar, bu videoda EMKEL hissesine bakacağım. Yorumlarda bir arkadaşımız istemişti. Ee, biz de daha önceden zaten videosunu çekmiştik sanırım. En diplerde falan çekmiştik. Ya, buralarda falan olabilirdi. Tam hatırlamıyorum nerede olduğunu hissenin. Ama hissede şu an gördüğüm kadarıyla <laughs> Fibonacci mükemmel çalışmış. Bakın. E, buradan dibine çektim. Bu hedeflerine bakmak için. Hissenin hedeflerine bakmak için. Zaten hedefine ulaşmış hisse. Bakın destekleri bile çok güzel çalışmış. Hepsini teker teker kırmış Fibonacci e, dirençlerinin. Ve tam hedefine kırk iki liraya gitmiş. Yukarıda tek gidemediği kırk sekiz lira kalmış. kırk sekiz lira hedefi. E, orayı görür mü bilmiyorum. Bu hisse neden yükseldi o kadar <laughs> onu da bilmiyorum. Pek bir yorumum yok bu hisse için. Ama Fibonacci gerçekten mükemmel çalışmış diyebiliriz. Şimdi şeye bakalım. E, destek olacak yerlerine bakalım. En dibinden çekiyoruz. Evet. Veya buradan almayıp şuraya alalım ya. Kısa vadedeki nereden çekeceğimi karar veremedim. <laughs> Kısa vadede şurası bakın güzel bir destek olarak çalışabilir. Çalışmıştı zaten. otuz beş lira. Sonra aşağıda otuz lira var. yirmi dokuz lira var. Tamam, belirledik desteklerimizi de. Hisseye bakalım şimdi. Mükemmel bir yükseliş gerçekleştirmiş gerçekten. Hisseyi almış üç liradan beş liradan kırk liraya çıkarmış. yüzde yedi yüzlük bir yükseliş gerçekleştirmiş. Çok mükemmel bir yükseliş olmuş. Baktığımızda e, hisse şu an desteğinden almış gücünü, yukarı doğru devam ediyor. E, kırk iki liraya görür diyorum bu hisse. Görme ihtimali çok yüksek. Ama ondan sonrasını bilmiyorum. Çünkü orada ikili dip formasyonu oluşacak. Bir de çok e, V şeklinde yükselmiş olacak. Yani şöyle bir yükseliş yapmış olacak. O yüzden e, kırk iki lirayı geçer mi? kırk sekiz liralık Fibonacci direncini görür mü? E, pek yorum yapamıyorum bu konu hakkında. Ama neredeyse Fibonacci hedeflerini görmüş, hatta Fibonacci hedefi olan yerden yere de direnç yapmış durumda şu anda. kırk iki lirayı geçerse önü açık açıkçası. kırk iki nokta on altı kuruşu geçerse önü açık gözüküyor. Bir de bunun fin tablesine bakalım, finansallarına.
Bu kadar kötü bir finans açıklayıp nasıl bu kadar yükseldi? Garip. Net dönem karı zararda, FAVÖK zarara geçmiş. Faaliyet, esas faaliyet karı zararda, brüt kar zararda. E, brüt kar düşmüş, pardon, zararda değil. Satışlar da düşmüş biraz. Kayda değer bir düşüş değil. Öz kaynaklar düşmüş. Borcunu düşürmüş. E, iki yüz doksan milyondan on beş yirmi dokuz milyondan on beş milyon düşürmüş. E, kötü bir bilanço, kötü bir bilanço getirmiş yani. Ama hisse güzel yükselmiş. Onu diyecek bir şey yok. Hisse gerçekten güzel yükselmiş. Şuna bir logaritmik bakalım arkadaşlar. Evet. Böyle belki daha farklı şeyler görebiliriz bu hisse için. Haftalığı alıyorum ben. Ya biraz spek bir yükseliş olmuş açıkçası. Yani tahtacı veya oyuncu gerçekten alıp güzel taşımış bu hisseyi. Ee, biz de zaten incelemesini yapmıştık sanırım. En diplerde diye hatırlıyorum ya. Yanlış da hatırlıyor olabilirim. Orada alıp kazanan varsa gerçekten sev-, sevinirim ben de. Yukarıda bir tekrar kırk iki lirayı görmek isteyeceğini düşünüyorum ben. Ee, bu hisse için yorum bu kadardı arkadaşlar. Fibonacci dirençleri gerçekten mükemmel çalışmış. E, videoyu beğendiyseniz like ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim.